Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf matematik kitabı Sevgi Yayınları sayfa kırk altı, kırk yedi ve kırk sekizi işleyeceğiz. Konumuz birinci ünite sonu değerlendirme soruları. Aşağıdaki doğal sayıları okunuşları ile eşleyiniz. üç bin yetmiş üç, on üç bin yedi yüz otuz, doksan bin dört yüz bir, iki yüz on üç bin dokuz, iki yüz on üç bin dokuz yüz, altı yüz kırk üç bin iki yüz on beş, birler bölüğünde üç yüz beş, binler bölüğünde beş yüz üç olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? A üç yüz beş bin beş yüz üç, B beş yüz üç bin üç yüz beş, C beş yüz otuz bin üç yüz beş, D üç yüz beş bin beş yüz otuz, B şıkkı doğru cevap. sekiz yüz yedi bin üç yüz elli dört doğal sayısındaki sıfır rakamının bulunduğu basamağın adı aşağıdakilerden hangisidir? A yüzler, B yüz binler, C binler, D on binler. D on binler doğru cevap. altı yüz kırk altı bin iki yüz altı sayısının binler basamağındaki rakamının basamak değeri aşağıdakilerden hangisidir? A altı yüz bin, B kırk bin, C altı bin, D dört yüz, C altı bin doğru cevap. Çözümlenmiş biçimi beş yüz bin artı on bin artı yedi yüz artı sekiz olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? A beş yüz on bin yedi yüz sekiz, B beş yüz on bin yetmiş sekiz, C beş yüz bir bin yedi yüz sekiz, D beş yüz on bin beş yüz on bin sekiz. A şıkkı doğru cevap. Aşağıda verilen ritmik saymadaki noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. altı bin dört yüz büyüktür altı bin dört yüz, altı bin beş yüz, altı bin altı yüz, altı bin yedi yüz, altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz, yedi bin, yedi bin yüz, yedi bin iki yüz, yedi bin üç yüz, yedi bin dört yüz. Aşağıda verilen ritmik saymadaki noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. dört bin, beş bin, altı bin, yedi bin, sekiz bin, dokuz bin, on bin. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisi en yakın onluğa yuvarlandığında iki bin sekiz yüz altmış elde edilir? A iki bin sekiz yüz elli bir, B iki bin sekiz yüz elli dört, C iki bin sekiz yüz altmış dört, D iki bin sekiz yüz altmış beş, C şıkkı iki bin sekiz yüz altmış dört doğru cevap. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisi en yakın yüzlüğe yuvarlandığında üç bin dokuz yüz elde edilir? A üç bin sekiz yüz kırk dokuz, B üç bin sekiz yüz elli bir, C üç bin dokuz yüz elli, D üç bin dokuz yüz doksan, B üç bin sekiz yüz elli bir doğru cevap.
altmış dört bin iki yüz yetmiş sekiz küçüktür ifadesindeki noktalı yere yazılabilecek en küçük sayı kaçtır? A altı bin altmış dört bin iki yüz yetmiş yedi, B altmış dört bin iki yüz yetmiş dokuz, C altmış dört bin üç yüz, D altmış dört bin üç yüz yetmiş sekiz. A şıkkı doğru cevap. üç yüz seksen beş bin yetmiş altı, elli beş bin yedi yüz altı, seksen beş bin yedi yüz altmış ve sekiz bin yedi yüz altmış sayıları hangi seçenekte küçükten büyüğe doğru sıralanmıştır? A sekiz yüz altmış küçüktür elli beş bin yedi yüz altı, küçüktür seksen beş bin yedi yüz altmış, küçüktür üç yüz seksen beş bin yetmiş altı. B sekiz bin yedi yüz altmış küçüktür seksen beş bin yedi yüz altmış, küçüktür elli beş bin yedi yüz altı, küçüktür üç yüz seksen beş bin yetmiş altı. C üç yüz sekiz bin yedi yüz altmış küçüktür elli beş bin yedi yüz altı, küçüktür üç bin sekiz yüz üç yüz seksen beş bin yetmiş altı, küçüktür seksen beş bin yedi yüz altmış. D sekiz bin yedi yüz altmış küçüktür seksen beş bin yedi yüz altmış, küçüktür üç yüz seksen beş bin yetmiş altı, küçüktür elli beş bin yedi yüz altı. B şıkkı doğru cevap. Yandaki örüntüde noktalı yere hangi sayı yazılmalıdır? yedi, on iki, on yedi, yirmi iki, A yirmi yedi, B otuz, C otuz bir, D otuz iki, A yirmi yedi doğru cevap. Aşağıdaki örüntülerden hangisi azalan bir örüntüdür? A sekiz, on yedi, yirmi altı, otuz beş, kırk dört, B dokuz, yirmi, otuz bir, kırk iki, elli üç, C yetmiş iki, altmış, kırk sekiz, otuz altı, D on bir, on yedi, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz beş. C şıkkı doğru cevap. Aşağıdaki toplama işlemlerini yapınız. altı bin altmış bir artı iki bin beş yüz dört artı üç yüz on iki sekiz bin sekiz yüz yetmiş yedi. beş bin üç yüz on dört artı iki bin yetmiş dokuz artı sekiz yüz kırk üç sekiz bin iki yüz otuz altı. bin dokuz yüz seksen üç artı iki bin yetmiş dokuz artı üç bin sekiz yüz elli iki eşittir yedi bin dokuz yüz on dört. Yukarıda modellenen işlemin cümle, matematik cümlesi hangisidir? iki bin iki yüz otuz dokuz eksi bin iki yüz yirmi üç eşittir bin on altı. iki bin iki yüz otuz dokuz eksi bin yüz on üç eşittir bin yüz yirmi altı. iki bin iki yüz otuz dokuz eksi bin yüz yirmi üç eşittir bin iki yüz on altı. iki bin üç yüz otuz dokuz eksi bin yüz yirmi altı eşittir bin yüz yirmi üç. C şıkkı doğru cevap. beş bin yedi yüz üç eksi iki bin dokuz yüz kırk beş yandaki çıkartma işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A bin yedi yüz elli sekiz, B iki bin yedi yüz elli sekiz, C iki bin yedi yüz altmış sekiz, D iki bin yedi yüz yetmiş sekiz. B şıkkı doğru cevap.
Aşağıdaki işlemleri zihinden yapınız. üç yüz elli iki eksi kırk eşittir üç yüz on iki. yedi yüz altmış altı eksi seksen eşittir altı yüz seksen altı. sekiz yüz on beş eksi beş yüz eşittir üç yüz on beş. dokuz yüz iki eksi altı yüz eşittir üç yüz iki. Aşağıdaki işlemlerden hangisi yanlıştır? beş yüz yetmiş altı eksi seksen eşittir dört yüz doksan altı. dokuz yüz doksan üç eksi altmış eşittir dokuz yüz otuz üç. dokuz yüz altmış beş eksi üç yüz eşittir üç yüz altmış beş. sekiz yüz yirmi bir eksi iki yüz eşittir altı yüz yirmi bir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.